Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Anladığınız gibi bir kamp daha başlıyor. Aracı yükledim. Hadi şimdi yola çıkalım. Barajımıza geldik. Biraz yolda oyalandım. Her geldiğimde bir şey unutuyorum. Bu sefer de en önemli şeyi ekmeği unutmuşum. <laughs> Yoksa iki gün aç kalacaktım. Gölete geldik dostlar. Karşı tarafa gidecektim ama orayı kapmışlar. Buradan deneyelim bakalım ne olacak. Ben şöyle çaprazım biraz. Hadi şimdi işe koyulalım.
Birazdan bir oltalar yemlerim. Yemleme yapıyorum. Biraz daha bir yemleyeyim bakalım ne olacak. Akşam olursa olur. Zaten dün hazırlık falan yaptım. Bayağı geç yattım. Biraz da uykusuzum, yorgunluk da var. Çok geçe kalmam. Sabah erken kalkarız, bakarız. Hı. Temizlemişler biz orada masa kurarken. Yemleyelim bakalım. İki hafta önceki video şu an yayına girdi. İlk bölümü. Keyifli seyirler. Videolar girerken ben şu an yeni bir kamptayım. Yeni video kayıtları oluşturuyorum. Üç hafta üst üste kamp yaptım ama yani istediğim o büyüklükte balığı <laughs> hala çekemedim. Bu sezon devam ediyor.
Ve bir kamp macerası da başlıyor.
İki hafta önceki kamp videosunu şu an izlenime girdi.
Bugün geç kaldık ama
Hem kampta onu izliyorum.
gece daha uzun. Balıklar da bizi bekliyormuş, haberini de aldık.
Bugün sekizde
O zaman avda görüşürüz.
yayına girdi. Keyifli bir av oldu. Bu videoyu kaçırmayın. Bunu da izliyorsan dönün. İzlemeyenler tekrar videoyu izlesin. Doğanhisar'dan. Bayağı balık aksiyonlu bir av oldu. Yani çok net vuruşlar da çektim sizin. Olacak diye umut ediyorum. Çok sakin böyle hafiften bir esinti var. Anlatamam size. Çok güzel. Keşke burada olsaydınız. <laughs> Ama ben yalnız kamp yapmaktan daha çok hoşlanıyorum. Çünkü daha iyi oluyor. Kendini veriyorsun. Ha, sevdiğin insanlarla da iyi oluyor ama yani bu tarz videodur, kurgudur. Bunların yapımı tek başına daha iyi oluyor. Yani dostlar, hala bir atraksiyon yok. Saatte on oldu. Benlerden duyduğum kadarıyla yani bir, birden sonra, ikiden sonra balık yapıyor dediler. Yani tutanlar da sorduğumda işte üçte, üç buçukta tuttum, iki buçukta tuttum diyenler oldu. Ya balık ne zaman oltasına takıldı bilmiyoruz yani. <laughs> O aldığı saati biliyor. Tabi bu tamamen bir karma şans meselesi. Yani şansın varsa olur. Çünkü oltanın düştüğü yeri bilmiyorsun. Ne kadar temiz bir yer, balık görebilir mi? Bunları bilmiyoruz. Biraz da işte oradan dolayı şans yani. <clears throat> Bir umuttur insanı yaşatan, ne Leyla'dır ne Mecnun. Umuttur insanı yaşatan. Ya. Yani bu işe de arkadaşlar sabrı öğreniyorsunuz. Sabrın ne kadar değerli olduğunu öğreniyorsunuz. Sabır olmadan hiçbir şey olmuyor. Sabır insana bahşedilmiş bence en güzel duygulardan biri.
Sabır yoksa hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar günaydın. Gece bir tane balık gelmiş. Almış, gezdirmiş, oltaya da yatırmış. Sabah bayağı gezdirmiş, bir yere taktırmış. Çekemedim, koptu. Şimdi oltaların bir yemlerini değiştireyim. Sabah da altı bu arada. Hadi işe koyulalım. Buradaki oltalar yan tarafa taşıdım. Bayağı çalımalı var, ağaçlıklar var. Çok ileri atamadım. Pek vuruş alamadım da. Bir yandakiler gitti. Oltaları oraya taşıdım. Onları atalım. Sonra güzel bir kahvaltı yapalım. Kötü çay da demledim. Oltaları buraya getirdim. Burası daha düzlük.
Su pet şişede kaynadı. Yani ilk kez deniyorum böyle bir şey. İşte yokluk insana her şeyi yaptırıyor arkadaşlar. Tadı hiç güzel değil. <laughs> Ama arazide böyle şeyler çok önemli değil. <coughs> Şu kahvaltıyı yapayım. Bunları toparlayıp yan tarafa geçeceğim. Oltaları attım zaten. Şey bunlar.
Ha.
Tamam.
Tamam dur oğlum.
Normal sazan.
Normal sazan.
Bak İsrail'in şu bıyıklar var ya bak.
Hı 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 hı.
Bu bıyıklar olmaz.
Olmaz mı bunlar?
Bunlar da olmaz.
Hı.
Bak bu normal sazan ama bu cinsten değil.
Hı.
Bu diğer göllerin cinsindeki sazanlardan.
Öyle mi?
Aynen normal sazan bu.
Şöyle bir batırdım. Bak bu sazan buraya has bir sazan.
Güzel bir sazan. Evet, güzel bir sazan bu sazan.
İnce uzun.
Lezzet de güzel bunun ya.
Evet. Yani çok değişik sarı üzeri.
Hı.
Aynen.
Bismillah.
Bayağı da güçlü.
Evet. Çekiş de güzel.
Kondisyonlu.
Evet, çekiş.
<laughs> Fit.
Kaslı çekiş.
Biraz geç oldu. Oltaların yerlerini falan değiştirdim. Burası biraz otlu geldi. Yani ot ziyade biraz daha ileri attığın zaman da orada ağaçlar var yani. Buraya daha önce geldiğimde su azdı. Yan taraftakiler de gidince oltaları oraya götürdüm. Oltaları görüyorum buradan, bir hareketlilik yok. İlk hareketlilikte arabayı falan da götüreceğim oraya. Güzel bir hava var. Sabah beş buçukta kalktım. Baktım oltanın biri tam şu şekilde yatmış. Ama hiç hareket yok. Böyle kalmış. Ondan sonra hemen koştum. Çekmeye çalıştım ama gelmedi. Biraz gezdirdi. Bir yere taktı, orada kaldı. Yani oltayı o şekilde eğmesi için bayağı büyük balık olması gerekir. Maalesef oltada koptu çekince. Onu kaçırdık. Yani kaçan balık büyük olurmuş. Yapacak da bir şey yok. Bakalım on beş yirmi metrede biz artık ne olacak? <laughs> Yemedik. İleride çok fazla ot varmış burada da. Şimdi çekerken fark ettim. Arkadaşın dediği gibi on beş yirmi metrede bir deneyelim bakalım ne olacak. Halde gölün her yerini gezeceğim bu gidişte. Çok fazla ot var. Yani temiz bir yer bulmak çok zor. Yakın atıyorum, deneyelim bakalım. Şöyle bir yere geldim. Şuralar falan hep ot. Acayip ot. Nasıl? Şöyle güzel bir İsrail sazanı geldi. İlk kez bu kadar büyük bir <laughs> İsrail sazanı görüyorum.
Kampın ikinci günün akşamına doğru ilerliyoruz. Halen bir tane balık tuttum. Başka tutamadım. Yer güzel aslında, bu vakitte de çıkmam gerekiyor ama tam böyle güneş batarken bu havayı çok seviyorum. Biraz daha durayım. Birkaç vuruş falan alırsam bu akşam da kalmayı düşünüyorum. Yarın erken giderim. Öğlene çıkarım yani. Öğlene doğru çıkarım diye düşünüyorum. Hava çok güzel. Bırakıp gidemedim yani. <laughs> O bir tane balık biraz gaza getirdi. Ya bir iki tane daha çıksaydı çok güzel olacaktı. Nasip. Yapacak bir şey yok. Bardaklarım bile ses çıkmıyor. Şöyle etrafta göstereyim. Şöyle. Tam şu beyaz aracın olduğu yerdeydim. Bu tarafa doğru taşıdım oltaları. Burada bir arkadaş var. Geldi, tanıştık. O da Konyalı. Devam ediyoruz. Büyük ihtimal bu gece de kalacak gibiyim. <laughs> Pek yiyeceğim de kalmadı. Aslında bugün akşam hesaplama dedim ama bir bütüne yakın ekmeğim var. <clears throat> Yeter. Bir pakette sigara var. Az içeriz biraz. Avcı yetinmeyi bilecek. Değil mi? Hadi devam edelim.
Bunun balıktan sonra bir saat daha geçti. Şu an herhangi bir atraksiyon yok ama su gördüğünüz gibi tam böyle balık havasında. Hafif dalga da var. Çok güzel. Örtüyor şalgamlı değil mi? Neyse, yapacak bir şey yok. Olabiliyor. Sevgili dostlar, hava kararmaya başladı. Çok güzel bir hava var. Şu an anlatamam yani. Yaşamak lazım. <laughs> Bir iki balık daha yapsaydı çok iyi olacaktı ama olsun, bu da iyi. Yine bu akşam bir akşam denemesi yapacağım. Akşamdan yine umutluyuz. Her zaman olduğu gibi. Yapacak bir şey yok değil mi? Ortam şahane. Balık da bahane olsun, ne yapalım? Değil mi? Arkadaşlar şöyle güzel bir sazan geldi. Buranın sazanları ince uzun oluyor.